Omuzda yırtık ve donuk omuz ameliyatı oldum. Ameliyattan önce kolumu hiç kullanamaz haldeydim tekrar. Ondan sonra ameliyat oldum. Kolum tekrar aynı durumdaydı. Sadece birazcık yukarı kaldırabiliyordum. Ameliyattan sonra bir ay falan fizik tedavi gördüm. Fizik tedavinin doktorum bana faydası olmadığını dedi. Ben burada Gebze'den geliyorum. Burada yeğenime gelmiştim. Bir tanıdığım böyle böyle bir hocamız var. İstersen seni oraya gösterelim dedi. Ondan sonra buraya geldim. Proloterapi uygulandı bana. üç seans gördüm. Yavaş yavaş kolumun ağrıları, hareket biraz zamanla açılmaya başladı. Ondan sonra dördüncü seansta tedaviden iki gün sonra benim kolum tamamen açılmaya başladı. Mesela Aha, kolum tamamen açıldı.
Hyaluronik asit uyguladık.
Mesela arkaya kolum asla gitmiyordu. Kolumu asla arkaya kullanamıyordum. İki gün sonrası hareketlerim bayağı bir açılmaya başladı. Ağrılarım oldukça yok denecek kadar azaldı. Hatta şöyle düşündüm. Yani keşke dedim ben ameliyattan önce de Derya hocamızı tanısaydım, duysaydım dedim. Herhalde hiç ameliyat olmama gerek kalmazdı dedim.
Yaptığımız proloterapi tedavisinden ve hyaluronik asit tedavisinden sonra hayatınızda neler değişti?
Son bir senedir sol tarafım hiç yoktu. Tek sağ tarafımla çalışıyordum. Yani ben o tedaviye başladıktan sonra ağrılarım azaldı. Mesela sol tarafıma yatamıyordum dahi geceleri. Geceleri uyku denen bir şey yoktu beni. Ağrılarım çok fazlaydı. Hareket hiç yoktu. Şu anda tamamen geçti.
Sol tarafınıza yatabiliyorsunuz artık.
Sol tarafıma yatıyorum. İstediğim gibi kullanabiliyorum. Şu anda gayet rahatım yani. Çok iyiyim. İyi ki gelmişim. İyi ki Derya hocamızı tanımışım. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bence ameliyat olacak hastaların bile daha önce buraya gelmelerini ve Derya hocamızı görmelerini söylüyorum yani.
Evet.
Görmeleri lazım.
Derya Hocam zaten ilk muayene ettiğinde hastamıza bakıp eğer bizim yapabileceğimiz bir uygulamamız varsa onun bir şekilde değerlendirip tedavisine başlıyoruz.
Evet.
Eğer ki hastamızın durumu bizim de müdahalemizin üstünde bir durum gerektiriyorsa o zaman hastamıza detaylı bilgi vererek onu yönlendiriyoruz. Çok geçmiş olsun, şifa olsun.
Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Derya hocamıza da çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizi tanımışım.
Biz de iyi ki sizi tanımışız. Şifa olsun.
Teşekkür ederim.